Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Joelson Fernandes. Taç kullanacaklar. Rui Pedro Souza. Joelson Fernandes ayağını uzatıyor.
Jakobs. Barış Alper Yılmaz. Jakobs. Osimhen. Vurdu gönderdi. Üstten dışarıda.
Savunmayı geçmeye çalışmak aynı şeyi tekrar tekrar denemekten iyidir diye düşünüyorum. Anlayana.
Henüz bir gol sesi çıkmadı. Kerim Alıcı. Jakobs. Torreira. Mertens. Kaan Ayhan. Top açıkta kalıyor. Barış Alper Yılmaz. Topu uzaklaştırmak için orada. Tehlike şimdilik geçti. Etkili bir baskı topu koparmayı başardı. Abdülkerim Bardakçı. Daha iyi paslar gördük. Yaklaşık yarım saati geride bıraktık. İlerliyor. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Güzel bir pozisyonda.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Jakobs. Kale Mertens. Kamil Ahmet Çörekçi uzaklaştırmayı deniyor. Rui Pedro Souza. Abubakar. Sol kanada oynadı. Ve top ortada. Kamil Ahmet Çörekçi günümüz beklerinin mükemmel bir örneği. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Osimhen! Muhteşem bir gol!
Takımına daha iyi nasıl inanç aşılayabilirdi bilmiyorum. Üst düzey bir futbolcudan üst düzey bir gol.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar. İki taraf da yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi. İlk yarı sonunda skor 1-0. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Farkın açılmasına engel olarak oyunun içinde kaldılar. İkinci yarıda daha etkili bir mücadele çıkarabilirler.
Galatasaray devreyi 1-0'lık üstünlükle kapattığı için memnun. Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Osimhen. Osimhen ileri hücum ediyor. Bitirebilecek mi? Yeniden deniyorlar. Büyük farklı dışarıda.
Sezgileri güçlüydü ama bitiriş zayıf kaldı.
Kamil Ahmet Çörekçi. İki takım arasında yalnızca tek fark var.
The attendance for this match was 72,306.
Barış Alper Yılmaz müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Maçta 1-0'lık skor var. Ve topu kaptırdı. Abdülkadir Parmak. Kamil Ahmet Çörekçi. Joelson Fernandez. Soldan güzel koştu. Ve kafa. Maalesef istediği yönü veremedi.
Teknik direktörün gidişatı değiştirecek taktik değişikliklerine gitmesi gerekiyor. Çok kolay fırsat buluyorlar.
Osimhen. Mertens oyunu iyi açtı. Kaleyi deniyor. Kusursuz bir gol. Fark 2 oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
The goal scorer for Galatasaray after 76 minutes is number 20. Substitution for Galatasaray, number 20.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Coming on the field is number 22.
Evet, fark 2 oldu.
Substitution in progress.
Kararlılıklarının ödülünü aldılar bence. İşi bitirmek için büyük bir cesaretle mücadele ettiler. Bana kalırsa başarılı da oldular gibi görünüyor.
Substitution for Galatasaray, number 10, Dries Mertens. Coming on to replace him is number 2, Kerem Demirbay.
Güzel mücadele etti. Galatasaray bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı. Barış Alper Yılmaz. Maçın sonuna yaklaşırken iki farklı öndeler. Koşan arkadaşına doğru ağır baskı meyvelerini verdi. İlerleyecek bir yol buldu.
Bunu tekrarlayabilirlerse güzel bir gol fırsatı yakalayabilirler.
Substitutions taking place.
Kulübede oyuna girmek için hazırlanan oyuncuları görüyoruz. Değişiklik çok yakında gerçekleşecek.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız. Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
4 added minutes has been indicated.
Abdülkadir Parmak. Oyun süresine 4 uzatma dakikası eklendi. Bir taç fırsatı. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Galatasaray galibiyetin tadını çıkarıyor. Onlardan beklenen verimlilikte ve netlikte bir futbol oynayarak istediklerine ulaştılar. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
So there it is, everyone.
İstikrarlı bir top oynuyorlar.
Now big up for our players.
Sanki önce nasıl yenilmeyiz'i çözüp ardından